Bugün büyük umutlarla geldim oğlum. Konumuz Sedat Simavi. Zaman kaybetmeyelim. Girdin mi kayda? Şimdi Simavi, bin sekiz yüz doksan altı İstanbul doğumlu, yazar, gazeteci ve karikatürist. Ha, unutmadan Hürriyet Gazetesi'nin de kurucusu. Küçük parantez açalım burada. Galatasaray Lisesi'nde de tarih öğretmenliği yapmış. Bütün bunların yanında İnci, Diken ve Karikatür gibi mizah dergileri yayınladı. Gelelim asıl konumuza. Simavi bin dokuz yüz on yedi yılında Pençe ve Casus isimli ilk konulu Türk filmlerini yönetti. Hayatıyla ilgili diğer bölümlere geçiyorum. Vakit yok oğlum, bir dakika video çıkarmam lazım. Gelelim Pençe filmine. bin dokuz yüz on yedi yapımı ilk Türk konulu filmlerden bir tanesi. Filmin yapımcılığını Müdafaa-i Milliye Cemiyeti yaptı. Filmde Eliza Binemeciyan, Nurettin Şefkati, Raşit Rıza Samako, Bedia Muvahhit gibi isimler rol aldı. Tanımıyorsun değil mi hiçbirini? Hiç üzülmene gerek yok. Çünkü ben de tanımıyorum. Ama içlerinde bir isim var ki az sonra tüyleri diken diken eden bir şey anlatacağım. Filmde şehvet düşkünü histerik bir kadınla ilişki kuran Pertev ve evli bir kadın uğruna yuvasını unutan arkadaşı Vasfi'nin öyküsü anlatılıyor. E tabii ki siyah beyaz ve sessiz olarak çekilen bu filmin herhangi bir kopyası günümüze kadar ulaşamıyor. Ama T R T arşivde ağaçların arasında yürüyen bir kadın görüntüsü varmış. Tabii öyle görüntüler ki bunlar ne zaman belli ne de mekan. Amatör bir çekimmiş gibi kameranın oyuncuyu kadrajda tutmak için zorlandığı bir çekim. Bunu biz görsek biz de bir anlam yükleyemez ve bir kenara bırakırdık bu görüntüyü. Ama kadın yaklaştıkça ve yüzü seçilir hale geldikçe görüntüdeki kadın Casus filminin afişindeki kadın fotoğrafıyla zihinlere kazınmış birini hatırlatıyor. Eliza Binemeciyan. Sinema seyircisinin kadroda gördüğü ilk yerli kadın yüzü. E filmdeki o mu? Biz bu bilgiye T R T arşivden ulaştık. Orada söylendiği gibi anlatıyorum size ve yine orada söylendiği gibi söyleyeceğim. Benzerlik göz ardı edilemeyecek kadar büyük. Ama daha fazla ipucuna ihtiyaç var. Bu filmi bu programda tam da bu ipuçlarına ulaşabilmek umuduyla paylaşmak istedik. T R T arşivdeki o videoyu da açıklamada veriyoruz. Ve tam da o filmdeki umutlarla çıkacak sonucu bekliyoruz. Yine uzun oldu değil mi? Diğer filme süre kalmadı. Haftaya kaldı. O zaman maalesef bu bölümde çak klakik.